Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlere muhteşem kıvamı ve lezzetiyle çok beğeneceğinizi düşündüğüm nefis bir muhallebi tarifi vermek istiyorum. Malzemelerim hazır. Hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. Şu an ocağın altı kapalı. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Damak zevkinize göre şeker miktarını biraz daha azaltabilirsiniz. Bir pakette krema ekliyorum. 200 milim küçük paketlerden kullandım. Bu krema sayesinde kıvamı çok daha güzel olacak. Yoksa tabii ki eklemeyebilirsiniz ama varsa mutlaka kremayı ekleyelim. Bir çırpıcı ile güzelce karıştırdıktan sonra ocağın altını yakıyorum. Sütümü ılımaya bırakıyorum. Ben de diğer tarafta nişastalı karışımı hazırlayacağım. Bunun için 4 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde mısır nişastasını uygun bir kabın içerisine alalım. Mısır nişastası da yaparsanız çok daha lezzetli olacaktır. Üzerine 1 su bardağı su ekliyorum. Normal oda sıcaklığında su kullandım. Bir çırpıcı yardımıyla bu ikiliyi güzelce karıştıralım. Eğer bu şekilde yaparsanız kesinlikle sütün içinde topaklanmayacak ve kolay bir şekilde çözülecektir. Şimdi ılıyan sütümün üzerine bu suyla karıştırmış olduğum nişastayı ekliyorum. Ve bu aşamadan sonra hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Eğer bırakırsanız nişasta içinde topaklanabilir ve dibine yapışabilir. O yüzden kesinlikle karıştırmayı bırakmayalım. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı koyulaştı. Kaynamaya başladıktan sonra en az 3-4 dakika boyunca yine kaynatmaya devam edelim. Bu şekilde daha lezzetli, daha güzel olacaktır. Hemen kıvamını da sizlere şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvamı var. Biraz soğuduktan sonra birazcık daha kıvamı sertleşecek. Şimdi ocağın altını kapattım. Üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket de vanilin ekledim. Ve güzelce karıştırıyorum. Artık muhallebim kuplara koymak için hazır. Ben böyle kup bardaklara koyacağım. Sizler dilediğiniz kaseye veya bardaklara koyabilirsiniz. Muhallebimi rahat dökebilmek için böyle hamur dağıtıcı araçlar var. Ben buna koydum muhallebinin tamamını ve bu şekilde dolduruyorum. 6-7 tane bu şekilde kup çıkıyor. Tabii ki bu kupunuzun veya kasenizin büyüklüğüne göre değişebilir.
Evet, oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldıralım. Ve 1-2 saat buzdolabında dinlendikten sonra artık yemek için hazır. Şu an gördüğünüz gibi biraz kıvamı sıvı ama buzdolabında dinlenince birazcık daha kıvamı sertleşecek. Yaklaşık 1-2 saat buzdolabında dinlendi. Ben üzerlerine iri kıyılmış fındıkla süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyerek servis edebilirsiniz. Evet, nefis muhallebilerimiz servis için hazır. Şöyle hemen sizlere yakından da göstermek istedim. Lezzeti muhteşem, çok hafif, nefis bir sütlü tatlı. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve memnun kalırsınız. Eğer denerseniz bu videonun altına mutlaka yorumlarınızı da bekliyorum. Bir de sizlere hemen şöyle yakından kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kıvamı da bu şekilde, gerçekten çok nefis ve çok pratik bir sütlü tatlı. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.